Arkadaşlar on dördüncü soru bir fonksiyon sorusu. Fonksiyonun görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Fonksiyona bakıyoruz. Reel sayılardan reel sayıya bir fonksiyon. Fx eşittir dört x kare artı dört x. Hatırlıyorsanız çarpanları ayırma konusunda terim ekleyip çıkararak çarpanları ayırma diye bir bölüm vardı. Biz bu ifadeye bir artı bir eklesek, bir bir çıkarsak aslında eklediğimiz sayı şu anda sıfır yani. Eşitliği değiştirmedik. Böylece şu ifade iki x artı birin parantez karesi eksi bir olmuş oldu. Peki. Şimdi arkadaşlar bu duruma niye getirdik? Söyleyelim. iki x artı birin karesi ifadesinde bir tam karenin alabileceği en küçük değer daima sıfırdır. Alabileceği en küçük değer daima sıfırdır. Çünkü tam kare her zaman bir pozitif değer alacaktır. Böylece fx fonksiyonunun görüntüsü alabileceği en küçük değer eksi birdir. E biz böylece görüntünün alabileceği en küçük değerin eksi bir olduğunu biliyorsak, sağ tarafta bu sayı kümesi artı sonsuza kadar gidecekse, demek ki görüntü kümesi eksi bir ile artı sonsuz arasında olacak ve doğru cevap C seçeneği olacaktır.